Merhabalar herkese. Evet. Üçlü priz grubu, üçlü demişim pardon. Çocuk korumalı. Çocuk korumalı priz sipariş etmiştim. Bayağı uyguna gelmiş. 12 tanesi 100 lira olacak şekilde almıştım. Geldi. Şurasını şöyle yırtmış herhalde kargocu. Bilmiyorum niye öyle bir şey oldu. Burada işte faturası yazıyor. Arkasında da ne olduğu yazıyor. 12'li şöyle göstereyim. 84 lira demiş. E-faturanın çıktısını görmüş. 100 lira 10 kuruş, yani tanesi 8 liraya, 8 liraya gibi bir şeye gelmiş oldu. Neymiş? Mera Mimarlık Proje Tasarım Anonim Şirketi. Gazi Osman Paşa İstanbul demiş. Vico Carre. İşte görünüyor çocuk koruma. Bakalım içinden de aynı şekilde çıkacak mı? Çünkü muadillerinin tanesi 12 liradan satılıyordu. 12 çarpı 12 144 lira civarından aşağı yoktu. Ben daha önce sipariş vermiştim ama yetmeyecek diye evde tadilat işleri yapıyoruz zaten. İzleyeniniz varsa bilir. Takip edenler varsa. Kapaklı bir şekilde zaten yazıyor. Çerçeve dahil olarak sipariş etmiştik. Bu şekilde güzelce sarmışlar. MNG kargoyla da gelmiş oldu. Gösteriyor zaten. Bakalım bunu kesmemiz lazım. Vico Carre modelinden aldık. Kapaklar tamam, bildiğimiz gibi zaten. Bir. Böyle yapışmış. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane kapağımız var. Önemli olan bunlardı ama görmüş olduğunuz gibi hüsrana uğrattılar beni. Çocuk korumalı değil. Çocuk korumalı değil olduğu için mecbur ben bunu geri iade edeceğim. Hiçbiri de çocuk korumalı değil. Faturasında çocuk koruma yazıyor. İnternetten satarken çocuk korumalı diye satılıyor. Ama gelen ürün böyle. Yani madem böyle olacak bu iş, niye satıyorsunuz? Niye böyle yapıyorsunuz? Anlamlandırmak mümkün değil. Demek ki çok ucuz olduğu zaman da birkaç sefer düşünmek lazım bazı şeyleri ama fırsat yakaladım diyorsun. Adam seni uğraştırıyor. Aldın, götürdün. Bir daha ben şimdi bunu kargoya vereceğim, geri iade edeceğim vesaire, bir sürü tantana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var içerisinde. Ondan yana sıkıntı yok. Kapakları da var. Ama iade edilecek. Yapacak bir şey yok. Yani bunun böyle olmaması gerekiyor. Niye böyle yapıyor bu insanlar anlamıyorum. Niye böyle yapıyorlar? Gerçekten anlamıyorum.
Bunu bu şekilde saracağız ve de göndereceğiz. Güzel de paketlemişsiniz, yapmışsınız. 30 lira 40 lira için ya internette şey yapmayın. Şimdi bunlara en aşağı 7'şer liradan 14-15 lira kargo parası, affedersiniz, şey olmuş olacak, anlayıverin. Argo bir tabirle artık anlarsınız ne demek istediğimi. Bunlar çocuk korumalı priz değil. Biz de affedersiniz eşek değiliz yani. Bunu bu şekilde kullanacak halimiz yok. Geri göndereceğim, bitecek. Saracağım, sarmalayacağım, göndereceğim. Kimse de kusura bakmasın. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünümüz bu şekilde çıktı. Maalesef yapacak bir şey yok. Teşekkürler izlediğiniz için. Beğenip abone olursanız sevinirim.